Açarım yine ödülü.
İstiyor musun? Tamam vereyim al. Biraz daha vereyim mi?
Evet istiyorum, istiyorum. Çok güzel kraker. Teşekkür ederim Tuncay abi. Çok nefis, harikaymış. Biraz eve döktük, anneden fırça yiyeceğiz ama olsun.
Çok sevdin mi?
Evet çok sevdim. Birazcık da alabilir miyim? Evet güzel yumurtalıymış. Ben yumurtayı severim. Çıtır çıtır. Yanında çay yok mu çay? Bisküvitin yanında biraz da çay olsa iyi olurdu.
Ya çay mı içeceğim? Doldurayım mı? Doldur.
Tuncay abi eline bakıyorum ama başka yok mu?
Bu var.
Bak benimle oynama.
Al biraz daha getir.
Döktüm hep ama kusura bakma Tuncay abi, biraz sonra süpürgeyi alır çekerim ben buradan.
Tamam.
Bak temizliyorum. Aa, arkadaşım geldi. Aa, o değilmiş ya. O zannettim. Başka köpekmiş bu ya.
Vermeyeceğim.
Sen misin bana vermeyen? <laughs> Tuncay dursana ağzından alsın.
Dur.
Hı?
Dur tamam. Dur gofret bir dur. <laughs>
Dur dur yesin dur.
Neyse gofret uykusu geldi.
Gofret'in uykusu gelmiş Tuncay.
Yorduk bunu.
Yormuşsunuz.
Köpeklerin hepsini devirdi.
Şimdi kendi devrildi.
<laughs> Evet.
Gofret, kızım.
Okuyayım bakayım.
Uykun mu geldi senin? Gofret? Hı, canlandı. Dalıyor, gidiyor, uyudu. Uykusuz kalmış Gofret. Beşik sallamış. Beşik mi sallandırdılar sana Gofret?
Gözün açık.
Bu televizyon sesine göre açıyor.
Kulakları sarı olmuş. Bak.
Uyuyor. Hadi iyi uykular Gofret.